Gel gazi adamsın, gel şöyle gel. Çakma gazi değilsin.
Şimdi aslında hareket edelim abi.
Protokolün değerli mensupları, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli Sakaryalılar. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazilik unvanını verilmesinin 104. yılı ve Gaziler Günü münasebetiyle icra edeceğimiz çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Çelenklerin anıta sunulması, saygı duruşu İstiklal Marşı, bir öğrencinin şiir okuması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, törenin sona ermesi. Valilik makamı çelengi.
Çelenk takımı sağa, sola, dön.
Taraf taraf fotoğraf çekecek şey yapacaklar.
Çelenk yerine uygun adım marş.
Garnizon Komutanlığı çelengi.
Renk yerine. Marş. Dikkat. Geri. Bak.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı çelengi.
Geri geri. Sağ, sola, dön. Çenk, al. Çenk yerine var.
Muharip Gaziler Derneği çelengi. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk büyükleri, silah arkadaşları, vatan uğrunda canlarını veren tüm şehitlerimizin ve ebediyete intikal etmiş bütün gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşu, İstiklal Marşı. Dikkat!
Şehitlerimizi saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Yunus Emre Anadolu Lisesi öğrencimiz Hatice Nazlı Küçükkivan, günün anlam ve önemini içeren şiirini okuyacaktır.
Vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış, bayrak olmuş. Dile gelmiş dağlar, taşlar, inancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik. Bu yurt benim canım, kanım. Düşmanlara karşı durdum, iman dolu göğsünle. Güzel vatan, şanlı bayrak seninle gelir dile. Güzel yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir. Şanlı gazi sana selam, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda.
Sakarya Muharip Gaziler Derneği Başkanı Sayın Erol Demir'i günün anlam ve önemini içeren konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, kahraman gaziler, hanımefendiler, aziz Sakaryalılar ve değerli basın mensupları. Bugün hepimiz için çok önemli bir gün. Kıvançla, onurla kutladığımız bugüne geliş sürecimiz ise oldukça eskiye dayanıyor. Biliyorsunuz ki tarih boyunca sayısı Türk devleti bu topraklarda hüküm sürdü. Malazgirt Muharebesi'yle başlayan süreç üç kıtada hüküm süren bir imparatorluğa kadar ilerledi. Ancak yükseliş döneminde olduğu kadar çöküş dönemini hazırlayan etmenler hem dışarıdan hem de içeriden ilmek ilmek işlendi. Balkan Savaşları'nın ertesi günlerine gidelim. Osmanlı İmparatorluğu 500 yıl hüküm sürdüğü Avrupa'daki topraklarını kısa bir sürede kaybetti. Halk tüm varını yoğunu yanına alarak ve bir daha evine geri dönmeyeceğini bilerek Anadolu topraklarına geçmek üzere yola çıktı. Bir bölümü yollarda Yunan ve Bulgar çetelerinin tarafından soyulup öldürüldüğü bir bölümü ise kaçarak kurtuldu. Kurtulanlar yaşadıkları zulmü paylaşmadı, hatırlamak istemedi. Çünkü çocukları ve hatta gelecek nesil unutsun, hayatta hiç bilmesin istedi. Ancak Yunan unutmadı, unutturmadı. Mora ayaklanmasıyla başlattığı ve katliama dönüştürdüğü süreci Megali İdea'ya düşüyor adı altında daha da ileri götürüp İstanbul'u, İzmir'i, tüm Ege'yi ve hatta Küçük Asya olarak nitelendirdiği Anadolu'yu ele geçirerek taçlandırmayı amaçladı. Dört bir yanda savaşmak zorunda kalan Osmanlı ise Birinci Dünya Savaşı sonucunda Osmanlı-Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak halkın hayal kırıklığını daha da arttırdı. 30 Ekim 1918 Mondros'ta Osmanlı Devleti ile İttifak Devletleri arasında imzalanan anlaşma sadece bir ateşkesin maddelerini barındırmıyordu. Aynı zamanda üç kıtada hüküm süren bir imparatorluk için de sonun başlangıcıydı.
Başlangıcı oldu. Ateşkes stratejik nokta ve bölgelerin işgaline zemin hazırlanırken boğazlar, demiryolları ve limanlar da İtilaf devletlerinin kontrolüne verildi. Anlaşma maddeleri o kadar ağırdı ki Osmanlı Devleti'nin siyasal egemenliğini sınandırıcı ve hakimiyetini dahi tartışmalı hale getirdi. 15 Mayıs 1919'da savaşmadığımız halde sahneye çıkan Yunanistan'ın İzmir'e ayak basar basmaz uyguladığı vahşet ise bardağı taşıran son damla oldu. Dönemin Denizli Müftüsü Ahmet Hulusi Efendi'nin Cuma fetvasında söylediği gibi karşımıza çıkarılan dünkü tebaamızın Yunan'a mağlup olmamıştık. Öyleyse bu zulme nasıl dur diyecektik. Silahımız olmayabilir. Topsuz, tüfeksiz, sapan taşlarıyla düşmanın karşısına çıkacağız. İstiklal aşkı, vatan sevgisi, hassas şuurumuz ile, kalbimizdeki iman ile mücadelemizin sonunda bu zaferi kazanacağız. Burada canını verenlere şehit, kalanlara ise gazidir. Bu mutlak olarak cihat-ı mukaddestir. Ahmet Hulusi Efendi'nin ve nicelerin sözleriyle Kuvayi Milliye Harekatı'nı başlatmıştır. Bu başlatılan bir ruhtur. Osmanlı döneminin önemli şairlerinden ve düşünürlerinden olan Namık Kemal, 93 Harbi'nden sonra Rumeli'nin işgal edilmesi üzerine arkadaşına bir mersiye yazar. Bu ağıt daha sonra askeri okuldaki bir öğrencinin dikkatini çekecek. İleride de bu dizeleri kullanarak seslenecektir. Yüce Türk halkına, vatanın bahrına düşman dayasın hançerini, yoğ imiş kurtaracak bahtı kara mavilerini. Ulu Önder Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kuvayi Milliye Harekatı'nı başlatmasına sebep olan dizeler 13 Ocak 1921 günü 1. Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmasında daha da anlam bulur. Vatanın bahrına düşman dayasın hançerini, burnunu kurtaracak bahtı kara mavilerini. Elbette padişahın idam fermanını boynunda taşıyan Mustafa Kemal ve beraberindeki kahramanlar için bu harekatı sürdürmek hiç kolay olmadı. Genelgelerle kongrelerle öğütlenen halk kimi zaman bir komutanın, kimi zaman bölgede saygı gösteren bir imamın, kimi zaman ise kendini feda etmeye hazır bir ananın sözleriyle mermi yaptı. O mermiyi cepheye taşıdı ve savaşarak şehit oldu. Hadi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusuyla yoğurdum. Türk evladı odur ki yurdu olan toprağı ana ırzı bilerek yat ayağı bastırtmaz. Bir yabancı bayrağı ezan sesi duyulan hiçbir yere astırtmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaraları bahrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git, ya gazi ol ya şehit. Mehmet Emin Yurdakul bu dizeleri Anadolu'nun bahrı yanık analarının sesi olarak dile getirmiştir.
Bizler de o anaların şaire ilhamı olan sözleriyle büyüdük. Ulu Önder'in Melhame-i Kübra olarak nitelendirdiği 22 gün ve gece süren Sakarya Meydan Muharebesi de işte bu dizelerin doğruları niteliktedir. Tarihin en kanlı savaşları arasında yer alan muharebede Türk ordusu bir savunma savaşından ziyade püskürtme ve direnme üzerine taktik geliştirerek Kurtuluş Savaşı'nın kırılma noktasını oluşturur. Öte taraftan Sakarya Meydan Muharebesi devam ederken top sesleri Ankara'dan duyulmaya başlar. Haberler kötüdür. Yunan kapıya dayanmıştır. Türk ordusunun direnci mi kırılmıştır? Başarısız mı olmuştur? Bu sorular altında bazı mebuslar kendi aralarında durumu istişare eder. Ankara'yı da Yunan alırsa vatanın kurtuluşu zora girecektir. Derhal meclis Kayseri'ye taşınmalıdır. Bu düşünceleri sesli olarak ifade ederlerken Tunceli mebusu Diyapa söz ister. Sakin ve emin adımlarla kürsüye çıkar ve tarihe geçecek şu konuşmaları yapar. Ağalar, biz buraya kaçmaya mı geldik? Yoksa kavga edip ölmeye mi? Eğer meclisi taşımak istiyorsanız buyurun gidin. Ama ben gidemem. Tek başıma bile olsam bayrağım, dinim ve vatanım için son kurşuma kadar savaşırım. Son kurşunu da kafama sıkarım. Bu böyle bilinir. Diyapa'nın kararlı duruşu yoksa sözlerin ağırlığı mı galip gelir bilinmez ama meclis Ankara'da kalır ve çalışmalarına devam eder. Son adım ise Büyük Tazı'ya tabandır. Mustafa Kemal Paşa o dönemde sadece Yunan ile mi savaşmıştır? Yoksa emperyalist güçlere karşı gösterdiği kararlı duruş ve içerideki işbirlikçilere aman vermemesiyle mi? Bir ülkenin kurtuluşunu kesinleştirdi. Yoksa bunların tümü mü etkendi? Bir komutanın taktik ve tanımlarının başarısı, bir liderin öngörüsü ve halkına olan inancını da buraya eklemek gerekir. Aynı zamanda bir millet düşünün. Atasına o kadar inanıyor ki Kuvayi Milliye ve bölgesel milis güçleri olarak topyekün savaşarak Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyor. Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyor. Ulu Önderimizin şu sözü de çok manidar ve yerindedir. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz. Tüm bu başarılar sonucunda ülkemiz kurtuldu. Sadece kurtulmakla kalmadı. Aynı zamanda Ulu Önder Cumhuriyeti kurarak bu ülkenin kahraman halkının kendi kendine yönetmesini de sağladı. Halk da atasını unutmadı ve 19 Eylül 1921'de Yüce Meclis aracılığıyla Ulu Önder'i Mareşal rütbesine yükselterek Gazi unvanı ile de ödüllendirdi. O tarihten bu yana 2847 sayılı kanuna istinaden çıkartılan yönetmenlik gereğince 19 Eylül Gaziler Günü kutlanmakta, 18 Mart ise Şehitler Günü olarak anılmaktadır. Ve Yüce Türk milleti geçmişten de feyz alarak şu sözleri söyler: Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış askerleri. Dolayısıyla vatanımızın makus talihini değiştiren ve devletimizin kurucuları İstiklal Savaşı gazilerimiz, onların evlatları olarak mazlum milletlerin özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinde Türk'ün kahramanlığını 8000 kilometre uzakta destanlaştıran Kore gazilerimiz ve torunları olarak 1571 yılından bu yana Türk yurdu olan Kıbrıs'ta zulme uğrayan soydaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlayarak adada bağımsız bir Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasına emekleri sonsuz olan Kıbrıs gazilerimiz, Anadolu'yu bir ateş çemberine alarak ülkemizi bölmek isteyen emperyalist güçlerin içteki ve dıştaki iştiraklerine karşı destan yazan iç güvenlik gazilerimiz, devletimizin bölünmez bütünlüğüne kasteden, hain kalkışmaya karşı direnen kahraman 15 Temmuz gazilerimiz. Sizler sayesinde kıvanç ve onurla nefes alıyoruz. Var olun, sağ olun, sağ olun. Bugün de hala içte ve dışta ülkemizin bekası için ya şehadet şerbetini içen ya da gazilik ünvanına taçlanan siz vatan evlatları, huzur ve refah içinde aldığımız her nefeste sizler sayesinde. Allah hepinizden razı olsun. Bu vesileyle başta devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimiz ile ebedi irtihal eden gazilerimize Allah'tan rahmet, yaşayan gazilerimize sağlık ve mutluluklar diyorum. Gaziler gününüz kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Valim, tören sona ermiştir. Arz ederim. Sayın Valim, programımız Kahramanlarla Kardeşlik Yolunda 19 Eylül Gaziler Günü yürüyüşü ile devam edecektir.
Allah razı olsun.
Huzur içerisinde. Gününüzü kutluyorum. Gün içerisinde beraber olacağız zaten. Öğle yemeği.
Yavaş yavaş yürüyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş.
Devam et. Orhan Camii'ye kadar yürüyoruz.
Dur abi pankartı.
Anlaşıldı efendim. Gelin çocuklar. Gel. Gel bakalım sen. Gel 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 beni takip et.
Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Zat-ı ilahiyene iman ederek, Habibi Edibin Muhammed Mustafa'ya ümmet olarak, kelamullahına gönül vererek, vatanımızın kurtulduğu, milletimizin, devletimizin özgürlüğüne kavuştuğu özel bir günde, Gaziler Günü'nde ellerimizi açtık, dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Müslüman Türk evladı odur ki, vatanı olan toprağı ana ırzı bilerek yağ da yağı, düşman ayağı bastırmaz. Bir yabancı bayrağı, ezan-ı Muhammedi duyulan hiçbir yere astırmaz. Bu şuura sahip nesiller, evlatlar yetiştirmeyi bu aziz millete nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi, yurdumuzu, bayrağımızı, sancağımızı ilelebet payidar eyle Allah'ım.
Ezan-ı Muhammedi'yi susturmak isteyenlere, ay yıldızı bayrağımızı görevini silmek isteyen, indirmek isteyenlere göz açma fırsat verme Allah'ım. Güvenlik güçlerimizi, kahraman ordumuzu, şanlı Mehmetçiğimizi, polisimizi, jandarmamızı, devletimizi, milletimizi düşmanlara karşı daima havada, karada, denizde muzaffer ve mansur eyle Allah'ım. Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ravza-i Mudahhara'da, Kabe-i Muazzama'da yapılan makbul duaların cümlesini ilhak eyle Allah'ım. Şehitlerimizi ruhu şad eyle. Ahirete irtihal eyleyen gazilerimizi ruhu şad eyle. Hayatta kalan gazilerimize hayırlı, sağlıklı, sıhhatli ömürler nasip eyle. Aziz milletimizi daima ayakta kalmayı, devletimizin payidar olması nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Peki. Geç ön tarafta tezgah. Evet, tezgah. Evet, başla.
Sayın Valim, programımız Muharip Gaziler Derneği ve Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Dernekleri ziyareti. Saat 12.30'da Serdivan Şehitler Camii'nde Mevlid-i Şerif programı. Saat 20'de Sakarya Üniversitesi Kültür ve Kongre Merkezi'nde Gaziler Günü özel konseriyle devam edecektir. Arz ederim.
Çocuklar ayrılmayın.